Evet, şimdi bir prova görüyoruz Suat'cığım. Bu sahnede daha agresif ve ihtiraslısın, tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakayım, şimdi bir prova görelim. Üç, iki, bir, oyun.
Etrafınız sarıldı. Hiçbir şey yapamazsınız.
Ya hocam affedersiniz. Suat abi biraz yavaş olur musun?
Ne oluyor şekerim ya?
Hocam ben bir şey yapmıyorum, karakterdeyim.
Ama yani sarılmanın da bir yolu yordamı var canım. Bu ne ya böyle? Allah Allah. Hocam çok affedersiniz. Bana bir iki dakika izin verir misiniz lütfen?
Bana bak. Sen niye rahat durmuyorsun lan? Niye rahat durmuyorsun?
Hocam siz ihtirassız dediniz. Ondan dolayı yapıyorum ben.
Ulan ben sana ihtiraslı ol dedim. Kızın arkasına fort gibi geçme dedim.
Sakin ol. İhtiraslı.
Yüzüme vurma.
Ne oluyor lan burada?
Yüzüme para kazanıyorum.
Zafer gel. Gel. Gel buraya.
Zafer abi dur.
Pis korsancı.
Sus! Hala konuşuyorsun de. Terbiyesiz sus!
Vallahi geberteceğim ben bunu.
Bu lavuğun kim olduğunu buldum.
Kimmiş?
Ulan iyi oyuncu diye diye zaten kim diyordum. Bir de o gülüşü var ya, o gülüşü. Bak şimdi kim çıkacak.
Kim abi?
Seyret. O değil mi? Ha?
Kara maske mi?
Vallahi. seksenlerde video döneminde on bir tane film yaptı bu oğlan. Sonra ortadan kayboldu. Suat lan bu işte.
Vallahi o.
Bombayı seyret. Al. Maskesi de pelerini de burada.
Oh be.
Bu da afişi.
Vallahi o. Bittin lan sen. Ne haber Tuna?
Bitik.
Bu Suat'ın başka sahnesi kaldı mı?
Yok abi, sondu bu.
Güzel. Bir iki dakika yalnız bırakın beni bununla.
Tamam.
Gel bakalım Suat Efendi.
Ne oluyor ya?
Otur iki dakika, bir şey konuşacağız seninle.
Ne oluyor ya?
Ulan seni kaç kere uyardım. İki kere dövdüm. Arzu'nun etrafında dolanma dedim. Sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Beni böyle sıkıştırma, vallahi bağırırım herkesin içinde ha.
Kes tıraşı lan. Ben senin ne mal olduğunu biliyorum. Sen kara maske değil misin?
Kara maske. Hayır öyle bir şey yok. Nereden çıktı şimdi bu?
Ee, Ejder abinin dükkanı bir sinema müzesi. seksenli yıllarda çektiğin seks filmlerinin kasetleri, afişleri, kostümleri, hatta masken hepsi bende. Al.
Bunların hepsi geride kaldı. Yapma. Yapma. Yıllarca saf saf dolaştım. Afiş topladım. Bulduğum afişleri yaktım, parçaladım.
Gördüğüm her kaseti kırdım. Ama yine de başarılı olamamışım.
Bak Suat Efendi, şimdi buradan gidiyorsun. Bir daha Arzu'nun etrafında dolanırsan, bu kara maskeleri tekrar vizyona sokmazsam adam değilim.
Allah aşkına yapma. Annemin haberi yok.
Şimdi defol git lan buradan. Hayatını bitiririm senin.
Sevdanın karşısında ne önemi var hayatım?
Siktir lan.
Eşkıya.